Merhaba sevgili gençler. Yeni bir soru çözümüyle karşınızdayım. Genden proteine soru çözümleri çok istendiği için ben de sizlere bu konuda yardımcı olabilmek adına videolarımı hazırladım. Bu videoda genetik şifre ve protein sentezinin ikinci videosuyla alakalı sorular göreceksiniz. Hatırlarsanız bu konuyu iki video haline yayınlayacağımı söylemiştim ve bundan önceki videoda ilk soru çözümünü yapmıştık. Şimdi gelelim ikinci soru çözümünü yapmaya. Soru çözümlerimle konuyu da öğretmeyi hedeflediğim için videomu mutlaka sonuna kadar izlemelisiniz. Çözdüğünüz her soru ile bilginize yeni bir bilgi katacağınızı unutmayın. Anlamadığınız, düşündüğünüz bir yer varsa yorumlardan sorabilirsiniz. Hadi gelin daha fazla vakit kaybetmeden genetik şifre ve protein sentezinin ikinci videosunda hangi sorular varmış birlikte bakalım. İlk sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Protein sentezi ile ilgili yukarıdaki bilgilere dayanarak yargılarından hangilerine varılabilir diyor. Bir amino asidin birden fazla kodon ile şifrelenebileceği. Şimdi izolösin amino asiti A U U ile şifrelenebilirmiş ya da A U C ile şifrelenebilirmiş ya da A U A ile şifrelenebilirmiş. O zaman ben şunu anlayabilir miyim arkadaşlar? Bir amino asit birden fazla kodon ile şifreleniyor olabilir mi? Evet, olabilir. O zaman bir olmayanı eliyoruz arkadaşlar. Bir kodonun birden fazla amino asiti şifrelenebileceği. Bakın bir kodon birden fazla amino asit mi? Yani izolösin bir de atıyorum valin mi yazıyor? Yazmıyor. O yüzden iki olanı eledim arkadaşlar. Bir amino asitin iki nükleotit gruplarıyla şifrelenebileceği. Bakın iki nükleotit var mı burada? Yok. O yüzden üçü de eledik. Bir amino asit çeşidinin bir protein sentezinde tekrar tekrar kullanılabileceği. Yani izolösin amino asiti üç tane kullanılabilmiş mi burada? Evet, kullanılabilmiş. O yüzden tekrar tekrar kullanılabileceği anlamına da gelir ve cevabımız A seçeneği olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Diğer sorumuza bakalım. Buna göre bu m R N A'dan sentezlenecek olan polipeptit molekülünde bulunabilecek amino asit sayısı hangisinde verilmiştir diyor. Şimdi bakalım arkadaşlar. Ribozomun küçük alt birimi, büyük alt birimi var ve burada m R N A'nın okunma yönü var. Şekildeki m R N A ribozoma bağlandıktan sonra kodonlar ribozom tarafından okunur ve başlama kodonu tanınınca protein sentezi buradan başlar. m R N A ribozomda okunurken bitiş kodonu gelene kadar protein sentezi devam eder. Arkadaşlar bu burada söylenen şey ne? Protein sentezinin aşamaları. Biz hatırlayacak olursanız genetik şifre ve protein sentezi soru çözümünün ilkinde protein sentezi aşamalarını söylemiştik. Eğer bilmeyen arkadaşlar varsa not etmek için o videoya mutlaka baksınlar. Çünkü buradan soru gelme ihtimali yüksek arkadaşlar. Şuradaki bilgiyi bize vermek zorunda değil, ekstra sıralama sorusu olarak sorabilir. O nedenle dikkat etmenizi istiyorum. Yani arkadaşlar başlama kodonu ve bitiş kodonu burada benim için önemli. Başlama kodonunun adı A U G. Bitiş kodonları üç taneydi. Bunlardan herhangi birinin bağlanması yeterliydi. Bitiş kodonlarını da yazacak olursam U A G, U G A ve U A A şeklinde. Bunlar da bitiş kodonları arkadaşlar. Şurası bitiş yazalım. Şurası başlama kodonu. Şimdi bir protein zincirinde arkadaşlar, bir protein sentezinde şurası başlama kodonu bir, iki, üç, dört olsun. Amino asit olsun. Şurası da durdurucu kodon olmuş olsun. Durdurucu kodondan öncekiler amino asit olmuş oluyor. Eğer durdurucu kodon ilave edildiyse bunun adı artık protein olmuş oluyor. Bana burada amino asit sayısını sorduğu için durdurucu kodondan öncekileri sayacağım, değil mi? O zaman bakalım. Her birine ne yapalım arkadaşlar? Üçerli üçerli yazalım. Çünkü üç nükleotit bir kodona eşitti. O zaman bir hemen ne yapalım? İlkinden başlayalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yazmış olduk. Ancak başlama kodonuyla başlaması gerektiği için burada başlama kodonu hangisi arkadaşlar? A U G, yani şurası başlama kodonu, durdurucu kodonu da U A G, değil mi? Onun arasında kaç tane amino asit var arkadaşlar? Hemen bakalım. Şurada, şurası amino asit, şurası amino asit. Ben ne demiştim? Durdurucu kodondan öncekiler amino asit sayacaktık. O zaman bir, iki ve üç başlamayı da saymam lazım. O zaman amino asit sayısını sorduğu için cevabım A seçeneği olmuş oldu. Durdurucu kodonu niye saymadık onu unutmayın arkadaşlar. Çünkü durdurucu kodonumuz bağlandığı zaman artık bu bir protein olmuş oluyor. Bana amino asit sayısını sorduğu için durdurucu kodonu çıkartmamız gerekiyor. Arkadaşlar çok önemli bir soruydu. Dediğim gibi genetik şifre ve protein sentezinin soru çözümünün ilkinde de bunun basamaklarından bahsetmiştik. Orayı da mutlaka dinlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gelelim diğer sorularımızla devam etmeye. Çekirdeğe çıkarılan amipte protein sentezinin gerçekleşebilmesi durumlarından hangileriyle açıklanabilir diyor. Diğer hücresel kısımlara zarar vermemek şartıyla çekirdeğe çıkarılan amibin iki gün daha yaşadığı ve bu süre içerisinde protein sentezlenebildiği gözlemlenmiştir diyor arkadaşlar. O zaman bakacak olursak, yani çekirdekle o zaman protein sentezinin bir bağlantısı yok. Niye? Çünkü protein sentezi nerede yapılıyor? Ribozom organelinde yapılıyor. Protein sentezinin D N A'dan bağımsız olarak gerçekleşmesi diyor. O zaman ben şimdi şunu düşünmem lazım arkadaşlar. Yaptığım reaksiyonda D N A'dan bağımsız mı gerçekleşiyor protein sentezi, yoksa D N A'dan ilk önce m R N A üretiliyor, m R N A'dan da sonra protein mi üretiliyor? Değil mi? D N A'dan bağımsız olması durum olabilir mi? Olamaz. O zaman bir olanları hemen eliyoruz. Önceden sentezlenmiş m R N A'ların işlev görmesi. Bana ne diyor? Hücresel kısımlara zarar verilmemek şartıyla çekirdeği çıkarılsın diyor. Yani sadece çekirdeğini çıkarıyorsunuz siz. Önceden ürettiğiniz m R N A'ya dokunmamış olabilir misiniz? Olabilirsiniz. O yüzden bunu aldım. Ribozom organelinin sitoplazmada bulunması dediğim gibi çekirdekle bağlantılı olmadığı için, ribozomda gerçekleştiği için bu olayda üçüncü öncülümüzde alıyoruz arkadaşlar. Bu nedenle cevabımız E seçeneği olmuş oluyor.
Bir m R N A'nın birden fazla ribozoma tutunmasıyla oluşan polizom yapısı aşağıda şematik olarak gösterilmiştir. Buna göre bir hücrenin polizom oluşturması hücreye hangi yararları sağlar diyor. Polizom dediğimiz şey arkadaşlar birden fazla ribozomun bulunması demek. Peki polizom bize neler sağlar arkadaşlar? Aynı protein çeşidinden çok sayıda üretim yapmamızı sağlar. Ayrıca hücreye zaman kazandırır ve enerji kazancı da sağlar. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Şimdi hangilerini sağlar diyor. Kısa sürede daha çok protein sentezlenmesini sağlar mı? Evet. Aynı proteinden çok sayıda üretilmesini sağlar. O yüzden bunu kabul ediyoruz. Bir olmayanları ne yapalım arkadaşlar? Hemen elemiş olalım. Tekrar tekrar aynı m R N A'nın sentezlenmesinin azaltılması. Bunu da yine sağlar. Ben m R N A'yı tekrar tekrar kullanabiliyordum. Ancak ben bunu tekrar üretmek yerine her bir polizomla arkadaşlar ne yapabildim? Çok sayıda protein üretebildim ya. E bunları m R N A ile yapacağım. E her bir ribozomun m R N A'sı olduğunu da düşünecek olursanız da tekrar tekrar üretmeden de hemen onları kullanabilirim. O yüzden bu da oldu. Farklı amino asit dizilisine sahip proteinlerin çok hızlı üretilmesi diyor. Farklı amino asit olmayacak arkadaşlar. Aynı protein çeşidinden çok fazla üretim yaptığım için ben ne olacak? Protein çeşidimin fazla olması olacak. O yüzden üç olmayacağı için cevabımız C seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Diğer sorumuzla devam ediyoruz. Diyor ki bize, biraz şöyle yapalım. Bir D N A'nın üç bin fosfat bulunduran bir geni üzerinden gerçekleşen m R N A sentezi şematik olarak gösterilmiştir diyor. Şimdi üç bin fosfat varsa arkadaşlar bu D N A molekülünde iki ipliğinde üç bin var. O zaman D N A'nın D N A'dan m R N A sentezini düşünürsem arkadaşlar ben D N A'da üç bin varsa D N A'da iki iplik var. m R N A'da ne olacak arkadaşlar? bin beş yüz olacak. Çünkü m R N A'da tek iplik var. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde verilen sayılar doğrudur diyor. m R N A'nın sentezine kalıplık eden D N A zincirinin ilgili kısmındaki nükleotit sayısı. Şimdi ben bir ipliğe göre D N A'daki bir ipliğe göre m R N A'yı üretiyorum değil mi? D N A'daki bir iplik o zaman bin beş yüz nükleotitten mi oluşuyor? Evet. O zaman bin beş yüz olmayanları hemen eleyelim. m R N A'daki riboz şeker sayısı. Bakın nükleotit sayısına ne eşitti? beş karbonlu şeker sayısı, azotlu baz sayısı, fosfat sayısı bunlar neydi? Eşitti. O zaman riboz şekeri sayısı da bin beş yüz olacak mı? Evet. O zaman cevabım çıkmış oluyor ama devam edelim. Riboz şekeri gibi söylediğimde azotlu baz sayısı, fosfat sayısı da eşit miydi? Yine bin beş yüz oldu. m R N A'daki kodon sayısı peki ne? üç nükleotit bir kodondan meydana geliyordu değil mi arkadaşlar? üç nükleotit bir kodondu. Peki bin beş yüz Nükleotit varsa kodon sayımız ne olacak? beş yüz olacak. Cevabımız E seçeneği olmuş olacak arkadaşlar. D N A'sında ağır azot bulunduran bir bakteri normal azotlu ortamda iki kez bölünüyormuş. Hemen yapalım arkadaşlar. Ağır azotluya şöyle tırtıklı diyeyim hemen. Hafif azotluya da normal diyorum arkadaşlar. Düz çizgi diyorum. Şimdi ağır azot bulunduran bir bakteri varmış. İki tane iplik yapıyorum D N A'yı. Bunu normal azotlu ortamda iki kez eşleyeceğim. Normal azotlu ortamda hemen eşliyorum. Yarı korunumla eşlediğim için yarısını korudum, yarısını koruyamadım. Hemen aynısını yapıyorum. Bu birinci bölünmemizde. İkinci bölünmemizi yine bunun üzerinden devam ettiriyoruz arkadaşlar. Aldım ipliği, yanına yine hafif azot getirdim. Şurayı aldım, yine hafif azot getirdim. Bu şekilde devam ediyorum. Burada yaptıklarım arkadaşlar nükleik asitler konu anlatımı kısmında bahsettiğim için hızlı bir şekilde devam ediyorum. Buna göre çoğalma sonucu oluşan bakterilerin D N A'ları, bunlar D N A'ları çoğalma sonucu oluşanlar santrifüj edildiğinde yani karıştırıldığında deney tüpündeki bantlaşma hangisindeki gibi olması beklenir diyor. Burada ne var? İki tane melez, iki tane hafif var değil mi arkadaşlar? O zaman ağır D N A olmayacak. Ağır D N A yazanları hemen bir eleyelim arkadaşlar. Cevabımız ya A ya da E seçeneği olmuş olacak. Peki yüzde elli yüzde elli mi ihtimalim? Evet. O zaman yani nereden biliyorum? İki tane hafif, iki tane melez olduğu için yüzde elli yüzde elli diyorum. Cevabım A seçeneği olmuş oluyor. Devam ediyoruz. Bir bakteri N on beş içeren besiyerinde birçok kuşak boyunca yetiştirilmesi sonucu N on beş içeren D N A'ya sahip bakteriler elde ediliyormuş. Yani şurası elde ediliyor diyor. Bu bakteriler daha sonra normal azotlu içeren besiyerine konuluyor ve yani normal azotlu ortamda eşlensin diyor. Eşlendikten sonra birinci bölünmede bu şekilde ve ikinci bölünmede de yine bu şekilde D N A'ların oluştuğunu gözlemliyormuşuz. İkinci bölünme incelenirse iki D N A moleküllerinin hangisinin D N A'nın yarı korunumla eşlendiğine doğrudan ulaşılabilir diyor. Şimdi bakacak olursak arkadaşlar D N A'nın yarı korunumla eşlemesinde ne yapıyorduk? İpliğin hemen şöyle göstereyim. İpliğin yarısını korurken diğer yarısını koruyamıyorduk. O yüzden biri N on beşli, diğeri N on dörtlü olmak zorunda. O zaman cevabımız ne olacak? Hemen bir ve dört şeklinde olacak ve C seçeneği olmuş olacak. Bakın ne yapıyoruz? Kolay bir şekilde artık öğrendikten sonra sorularımızı rahat bir şekilde çözebiliyoruz. Bir m R N A'daki A G U kodununa amino asit taşıyan T R N A antikodonu ile bu kodunu üreten genetik kod aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Hemen ne yapıyorduk? Bir tane D N A yazıyorduk. D N A'dan neyi üretiyorduk? m R N A'yı üretiyorduk.
M R N A'dan da T R N A'yı üretiyorduk. Bana burada A G U şeklinde neyi vermiş arkadaşlar? M R N A'yı. Hemen D N A'yı yazacak olursam adeninin karşısına timin, guaninin karşısına sitozin, C yazabiliriz, S yazabiliriz, fark etmez. Urasil yerine de ne geliyor? Adenin gelmiş oluyor. O zaman kod dediğimiz şey D N A'da olduğuna göre T C A şeklinde ya da T S A şeklinde olacak. Cevabımız o zaman A olmuş oluyor. Ama T R N A'ya da bakalım. Adeninin yerine urasil gelecek çünkü R N A burası, timin gelemez. Guanin karşısına sitozin gelecek. Urasil karşısına adenin gelecek. U C A ya da U S A şeklinde yazılabilir. O yüzden cevabımız A olmuş oluyor. C ile S aynı şey. Bunların ikisi de sitozin demek. Karıştırmayınız arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlarımız için de bunu söylemiş olayım ve sorularıma devam edeyim arkadaşlar. Aşağıdaki tabloda R N A çeşitlerine ait bazı özellikler verilmiştir. Tabloda harflerle gösterilen yerlere gelmesi gerekenler hangisinde doğru olarak eşleştirilmiştir diyor. Hemen bakalım. R R N A, D N A'dan kalıp alınarak sentezlenme diyor. Arkadaşlar D N A'dan bütün R N A'lar kalıp alınarak sentezlenir. Yani D N A'dan biz M R N A'yı üretiyoruz. M R N A'dan da T R N A'yı ve ona bakarak R R N A'yı yapıyoruz ya. İşte bunların hepsi birbiri içerisinde döngü ya. E, ben peki başlangıçtaki M R N A'yı kime bakarak yazmıştım? D N A'ya bakarak yazmıştım. O yüzden R R N A'ya da ne yazıyoruz? Yani A yazan yere artı işaretini koyuyoruz. O zaman D ve E seçeneğini elemiş oluyoruz. Devam edelim. M R N A'da diyor ki amino asitleri kendine bağlama. Amino asitleri kendine bağlayan T R N A'ydı. O yüzden buraya eksi yazıyoruz. Eksi olanları da baktığım zaman cevabım çıkıyor ama yine de bakalım. T R N A için neye bakacağız? Protein sentezinde görev alır mı arkadaşlar? Tabii ki alır. Çünkü ne yapıyordu? Amino asitleri taşıyordu. O yüzden burası da artı olduğu için cevabımız C seçeneği olmuş oldu. Şu soruya bakalım. Biraz uzun olmuş. Altına devam ederiz artık. Aşağıdaki şemada D N A molekülünün eşlenmesi şematik olarak gösterilmiştir diyor. Ben ne yaptım burada? İki ipliği ayırdım arkadaşlar ve ona göre yeni iplik sentezlemiş oldum. Yani D N A'nın replikasyonu ile ilgili bir şeyler soruyor bana. Buna göre D N A eşlenmesi ile ilgili hangisi doğrudur diyor. Bakalım yarı korunumlu olarak mı eşlenir? Yani ipliğin arkadaşlar bakın yarısını koruyabilirken yarısını koruyamıyorum. Yani yarısı eski iplik, yarısı yeni iplik. Doğru mu oldu bu? Evet, doğru oldu. Bir olmayanları hemen eleyelim. Kullanılan adenin sayısı timin sayısına eşittir. Evet, adenin sayısı timin sayısına eşit olduğu gibi guanin sayısı da sitozin sayısına eşittir. Bu da doğru olmuş oldu. İki olmayanı eleyelim. Başlangıçtaki D N A'da bulunan iki katı hidrojen bağı kurulur. Çünkü arkadaşlar şöyle düşünün. iki üzeri n bölünme sayı, n bölünme sayısıydı. iki tane bölünme yaparsam iki üzeri ikiden dört tane zincir olmuş olur değil mi? E, o zaman iki katına çıkmış olur mu? Başlangıçta iki tane ipliğim varken sonra dört iplik olmuş oluyor.
O yüzden bu da doğru olmuş oldu ve cevabım E seçeneği olarak karşıma çıkmış oldu. Devam ediyorum. Aşağıda şemada bir D N A'nın belirli bir kısmından sentezlenen R N A gösterilmiştir. D N A'nın bu parçasında yedi yüz elli nükleotit varsa, yani iki ipliğinde yedi yüz elli nükleotit varsa tek ipliğinde kaç nükleotit var? üç yüz yetmiş beş. O zaman R N A'da da üç yüz yetmiş beş nükleotit yok mudur? Evet. O zaman diyor ki yedi yüz elli nükleotit bulunduğuna göre sentezlenen R N A'da kaç nükleotitlidir diyor. Zaten söylemiş olduk. Cevabımız C seçeneği olmuş oldu arkadaşlar. Artık ne yapıyoruz? Protein sentezini bitiriyoruz arkadaşlar. Protein sentezi, yani genetik şifre ve protein sentezinin son soru çözümüne geçiyoruz. Buradan sonra artık bu soruları bitirdikten sonra da genetik mühendisliği ve biyoteknoloji ile ilgili soruları çözeceğiz. En önemli kısım buralar arkadaşlar, lütfen unutmayın. Bu sorulardan karşımıza gelebilir. Bir bilim adamı zatürreye neden olan bir bakteri türüyle yapmış olduğu çalışmalarda aşağıdaki sonuçları elde ediyor. Bu bilim adamı bu deneyler ve sonuçlarından elde ettiği verilere dayanarak hazırlayacağı özütlerden hangileri deney hayvanına verirse deney hayvanının ölmesi beklenir diyor. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi diyor ki canlı kapsülsüz bakteri özütünü deney hayvanına verince hayvan yaşıyormuş. He, o zaman canlı ve kapsülsüz olmayacak. Canlı olacak ama kapsüllü olması gerekiyor diye düşünmem lazım ama yine de bakıyorum çalışmalara. Canlı kapsüllü bakteri özütünü verirse ölüyormuş. Evet, o zaman dediğim doğru olmuş oldu. Ölü kapsüllü bakteri özütünü, ölü kapsüllü bakteriyi veriyor. Şimdi canlı kapsüllü olduğunda ölüyordu ama ölü kapsüllü verdiğinde yaşıyormuş. O zaman ne düşüneceğim arkadaşlar? Tek başına kapsüllü ya da tek başına canlı olması yeterli değil diyeceğim, değil mi? Çünkü ölü olduğu zaman ne oluyor arkadaşlar? Hayvan yaşamış oluyor. Canlı kapsülsüz bakteri ölü, kapsüllü bakteri özütü karıştırılırsa hayvan ne yapıyor? Ölüyor arkadaşlar. O zaman canlıyı buradan alıyorum. Kapsüllüyü de buradan alıyorum. Yani şuradaki öncülümüz yerine gelmiş oluyor. O zaman bu verilere bakarak arkadaşlar hangi hayvanın ölmesini bekleyeceğim? Ölü kapsülsüz var ve canlı kapsüllü var. İçeride bir tane canlı kapsüllü var mı arkadaşlar? Var. O zaman bu hayvanın ölmesine neden olur diyebilirim. Canlı kapsülsüz bakteri ile, şurayı bir sileyim, biraz göremiyorum. Kapsüllü bakteri D N A'sı verilirse canlı ile kapsüllüyü birleştirebilir miyim? Evet. O zaman yine hayvan ölür mü? Ölür. O zaman bir ve iki birlikte olmayanları eledim. Kapsülsüz bakteri ile ölü kapsüllü verilirse diyor. Şimdi kapsülsüz, şurada kapsül var ama canlı bakteri bulmam lazım. Canlı yazmıyor. O yüzden bunu alamadığım için cevabım C seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Aşağıdaki şekilde ökaryot bir hücrede santral dogma olayı verilmiştir diyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Transkripsiyon çekirdekte gerçekleşir. Ökaryot olduğu için doğru. Protein sentezi için D N A şifre verir. D N A'dan m R N A şifreyi alır ve bu şifreye göre protein sentezlenir. Bu da doğrudur.
Protein sentezi sırasında ribozomda amino asitler birbirine bağlanır. Bu bağlanma olayında A T P harcanır mı arkadaşlar? Evet, harcanır. Zaten sentez yani dehidrasyon tepkimesi olduğu için protein sentezi bu olayda A T P harcanıyordu. O yüzden üçüncü de doğru olmuş oldu ve cevabım E seçeneği olarak karşıma çıkmış oldu arkadaşlar. Evet sevgili gençler, genetik şifre ve protein sentezi soru çözümünün ikincisi de burada sona erdi. Bundan sonraki videom genetik mühendisliği ve biyoteknoloji ile ilgili olacak. Anlamadığınız bir şey olursa yorumlardan sorabilirsiniz. Yorumlarınıza en kısa zamanda dönüş yapmaya çalışıyorum. Videolarımın devamı için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.